Bizler birer ham madde gibiyiz. Hayatımızda bu ham maddeyi, yani kişiliğimizi, insanlığımızı geliştirmek hayatımızda yapacağımız en önemli, en güzel işlerden bir tanesi olacaktır. Zaten yaşamın ve hayatın hedefi budur. O yüzden dolayı vay olsun ilim ve amel içerisinde kendisini geliştirmeyen insana, vay olsun bu dünyadan kendisini geliştirmeden göçüp gidene. Heva ve hevesine, nefsine uyarak zamanını heder edip bu dünyada fesat ve fitne içerisinde yaşayıp ahirete de o şekilde göçüp gidecekler. Mümin insan bu ham maddeyi işleyip güzel bir hale getirmek için çalışmalıdır. Yani kişiliğini, karakterini, ilmini, zekasını en üst seviyeye taşımak için uğraşmalıdır. Zannedilmesin ki bu zor bir şeydir. Aksine çok basit ve kolay bir şeydir. Allah'ın bizlere öğretmiş olduğu haramlar, helaller kendimizi geliştirmek için çok etkili bir yoldur. Açık bir yoldur daha doğrusu. Allah'ın haram ve helallerine uyduğumuz zaman, haramlardan uzaklaşıp helallerini yaptığımız zaman kendimizi geliştirmek için büyük bir adım atmış olacağız. Bizler devamlı namazda zikirler ediyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz. Yalnız Allah'a ibadet eder ve yalnız Allah'tan yardım isteriz diyoruz. Bunun kendisi insanın kendisini geliştirmesi için önemli noktalardan bir tanesidir. Allah'ı yad etmek, Allah'ın bizlere belirlemiş olduğu o çerçeveden, o çizgiden dışarıya çıkmamaktır. Elbette insanın kendisini geliştirmesi için engel olan bir takım şeyler vardır. Bu insanın rızkını kazanması, çalışması, hayatın zorluklarıyla boğuşması gibi bir takım dünyevi işler insanın kendisini geliştirmesi için engel teşkil eden bir takım unsurlar olabilir. Yalnız bu bahane olamaz. Çünkü insan iradesi yüksek bir varlıktır. Zihin ve gelişimine önem gösterebilecek bir varlıktır. Kendisini en iyi seviyede geliştirebilecek varlıktır. O yüzden dolayı nefis ve heva hevesle insanın mücadele etmesi, insanın kendisini geliştirmesidir. O yüzden bizler kendi kendimizin doktoru olmalıyız.